Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Üniversitelerin bahar dönemi ile ilgili kararları ard arda gelmeye devam ediyor. Ben de elimden geldikçe anında sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Videomuzda Bursa Uludağ Üniversitesi'nin almış olduğu kararı sizlerle paylaşacağım. Duyuruya baktığımız zaman bazı fakültelerde uzaktan, bazı fakültelerde ise hibrit yöntemi uygulanacak. Küçük gruplar halinde yüz yüze eğitimde verilebilecek. Salgın koşullarının el vermesi durumunda 1 Nisan 2021 tarihinden itibaren yarı yıl sonuna kadar tüm birimlerde yine sosyal mesafe kuralları dahilinde hibrit yöntemi benimsenecek ve tüm dersler için alınacak tercih sonuçlarına göre yüz yüze eğitim kararı verilebilir. Bu nedenle sizlerin tercihi oldukça önemli olacaktır. Yüz yüze eğitimi tercih etmeyen öğrenciler ise online olarak derslerini görmeye devam edecekler. Fakültelerde hangi yöntemlerin uygulanacağı ile ilgili detay burada yer almaktadır. Çevrenizde ilgili üniversitede okuyan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Eğitim alanındaki güncel duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olmanız, bizlere destek vermeniz oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü sesimizi daha çok kişiye duyurmamız gerekiyor. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.